Irkçı terör saldırısında dördü Türk dokuz kişiyi katleden Hanau saldırısı failinin babası da ırkçı söylem ve eylemlerde bulunuyor. yetmiş üç yaşındaki Hans Gerd Ratjen son olarak polise dilekçe yazdı. Oğlunun katliamda kullandığı silahı ve arabasını istedi. Yakınlarını kaybeden ailelerse bu duruma tepkili. Onlardan biri de Çetin Gültekin. Saldırıda kardeşi Gökhan Gültekin'i kaybeden acılı abi T R T Haber'e konuştu.
Haftada bir düşüneceksiniz, dilekçeler yazıyor, silahları istiyor. Oğlunun internet sayfasını gene açık olmasını istiyor. Ee, arabaları istiyor. Ee, insanların daha çok ölmesi gerektiğini söylüyor. Ve biz bunu dosyadan öğreniyoruz. Ee, işte bizi korkutan şey de bu.
Saldırının şokunu hala üzerlerinden atamadıklarını söyleyen Gültekin, tedirginliklerinin sürdüğünü belirtti.
Çok tedirginlik içindeyiz açıkçası. Çünkü e, geriye düşündüğüm zaman bu e, beşinci ayda silahı istiyor. Ya e, savcılık tarafından altıncı yedinci ayda bunun silahı, oğlunun silahı, katil oğlunun silahı geri verilmiş olsaydı bu bizi öldürmüştü şimdiye kadar.
Çetin Gültekin, can güvenliklerinin olmadığını söyledi.
Yani böyle bir tehlikenin, böyle bir saatli bombanın hayatını kaybetmiş ailelerin yakınlarında oturması çok büyük bir yanlış. Adam halen e, yetmiş metre yakınımızda oturuyor.
Almanya'nın Hanau kentinde Türklere ait iki kafe ve bir büfeye terör saldırısı düzenlenmiş, saldırıda Gökhan Gültekin'le birlikte sekiz kişi daha yaşamını yitirmişti.